Herkese merhabalar. Bu hafta soru cevap köşemizde Dubai Amazon satıcılarımızın sorularını yanıtlıyoruz. Yanımda her zaman gibi Melsa Akkaya var. Nasılsın Melsa? Hoş geldin.
Hoş bulduk. İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Her şey yolunda. Problem yok.
Gayet yolunda. Heyecanla soruları bekliyorum. <laughs>
<laughs> Yine aslında gene her zamanki gibi benzer sorularımız var ama evet, tabii ülke bazlı da değiştiği için işte vergi konuları gibi konular ister istemez her hafta farklı bir konu olduğunda bu sorular da geliyor.
Evet. <laughs> Severek cevaplayacağım. Aslında genel itibariyle Amazon'da mantık aynı olmasına rağmen evet bazı ülkelerde farklı şeyler isteyebiliyorlar. Çokça soru alıyoruz zaten.
Aynen öyle. Biz bıkmadan usanmadan soruları yanıtlamaya <laughs> devam edeceğiz.
Cevaplayacağız. Evet.
Hiçbir problem yok bizim açımızdan. O zaman hemen başlıyorum izninle. Şimdi aslında iki tane birbiriyle ilişkili soru var yine. Ahmet Bey ve Pınar Hanım sormuş. Ahmet Bey vergi sınırı nedir diye sormuş. Pınar Hanım da Dubai gümrük düzenlemesine göre vergi oranları ne kadardır diye sormuş. Yine bir vergi sorusuyla <laughs> başlamış oluruz.
Evet. Başlıyoruz.
Evet.
Şöyle ki Arap Emirlikleri de yine Amerika gibi bonkör değil. Orada da vergi sınırı yok. Ne gönderirseniz gönderin onun vergisini ödemek durumundayız.
Sıfır diyebiliriz yani. Evet.
Sıfır, evet. Her gönderdiğiniz ürün için bir vergi ödemek zorundasınız.
Aynı Türkiye gibi.
Evet. Ama vergi sınırı oranı ne derseniz şöyle ki 279 dolara kadar gönderi değerinizin yani proforma değerinin %5'i kadar vergi ödüyorsunuz. Ama 279 doların üstünde %5 artı %5 yani %10 diyebiliriz.
Kısaca böyle cevaplayabiliriz.
Evet. Orada da şöyle bir karışıklık olabiliyor. Müşterilerimize bu açıklamayı yaptıktan sonra şu sorular da geliyor. İşte gönderi değeri derken neyden bahsediyorsunuz? Acaba alış faturasından mı, satış faturasından mı?
Evet, bu da çok sorulan bir soru.
Evet, orada biz aslında proforma değerinden bahsediyoruz. Şimdi gönderi ETGB'li olabilir. Eğer ETGB'li ise e-arşiv fatura tutarının değeriyle Konşimento'daki girmiş olduğunuz proforma yani invoice, commercial invoice fiyatı aynı olmak zorunda. Yani biz oradaki tutarı soruyoruz. Ama eğer ETGB'li değilse, bu numune kapsamında gidiyorsa sizin belirlediğiniz rakam olmalı. Sizin belirlediğiniz rakam da aslında olması gereken tabii Amazon'daki satış tutarı. O satış tutarlarını yazarak gönderinin işte 279 dolara kadar %5'i <laughs> üzerine %10'u yapabiliriz.
Diyelim. <laughs> Yapılabilir, evet.
<laughs> Evet, yapılabilir.
O zaman devam ediyorum. Çağlayan Hanım'ın bir sorusu var.
Evet, lütfen.
Birleşik Arap Emirlikleri'nde Amazon hesabı açmak için firma açmak zorunlu mu? Yine evet.
Evet. Firma açmak zorunlu arkadaşlar.
<laughs>
Aynı İngiltere'de olduğu gibi burada da bir şirket açılımımız zorunlu. Fiziki bir şirket olmak zorunda değil. Evet, bir VAT numarası alınıyor. Yani resmi olarak bir şirket açmanız gerekiyor. Ama ofisi sanal olarak kullanıyorlar. Yani orayı her gönderi yapan, Amazon gönderisi yapan müşterilerimiz muhakkak orada bir sanal şirket de olsa bir şirket açılışı yapıyor. Ondan sonra Amazon'da satış yapabiliyor. Zaten ürünlerin listeye girebilmesi için bir VAT numarası iletmeleri gerekiyor. Evet.
Tabii ki orada bir vergi numarasıyla sonuçta karşılık buluyor bu durumlar.
Evet.
Süper. O zaman Gonca Hanım'ın sorusuyla devam ediyorum. Amazon randevusu zorunlu mu? Zorunluysa siz alabiliyor musunuz diye bir soru gelmiş.
Evet. Evet. Amazon randevusunu elit servisimizde biz de alabiliyoruz. Elit dediğimiz Avrupa ve İngiltere için de bahsettiğimiz, tüm süreçlerini bizim yönettiğimiz, konsolunu bizim yaptığımız, yani gümrük çekim işlemlerini tamamlayıp orada anlaşmalı bir acentemize teslim ediyoruz ve dağıtımlarını oradaki acentemizle yapıyoruz. Bu servisle oradaki randevuları aldırtabiliyoruz ama haricen ben bir servise bunu ücretli bir şekilde yaptırmamıza gerek yok. Amazon'un kendi sayfasından onlar ücretsiz bir şekilde randevularını alabilirler. Randevu zorunlu ve kendileri bunu ücretsiz olarak Amazon'dan temin edebilirler. Ama arzu ederlerse biz de alabiliriz.
Süper. Yani buradaki aslında kilit nokta şu. Evet, kendileri de alabiliyorlar. Diyelim ki bizim almamızı arzu ettiler. Eğer servis bizim kendi konsolumuzsa, yani bütün süreçleri biz yönetiyorsak eğer, evet orada müdahil olabiliyoruz.
Evet.
Ama örneğin örnek veriyorum işte nedir? FedEx'e taşıma yapıyoruz ve Express çıkacağız.
FedEx'le. Evet. Express servisle.
Şimdi süreçleri onlar yönettiği için o noktada orada bizim müdahil olabilme şansımız olmuyor gibi özetleyebiliriz.
Yok. Evet.
Ama Mersan'ın da aktardığı gibi kendiniz de alabiliyorsunuz zaten.
Evet. FedEx'e gönderdiğimizde, yani ekspres servislerle gönderdiğimizde de şöyle bir süreç var. Randevu alındıktan sonra hem kolinin üzerine randevu kağıdının eklenmesi lazım hem de PDF olarak bize iletilmesi lazım. Biz de o PDF'i FedEx'e, TNT, UPS hangisiyle çıkardıysak iletiyoruz ve o tarihte, randevu tarihinde teslimatının yapılabilmesi için.
Evet, süper. Evet, yani şöyle bir şey var Amazon'da zaten. Onların kontrolünden geçen her şey aslında sizin paketin üstüne eklediğiniz şeylerle alakalı, etiketlerle alakalı.
Evet.
Tamamen etiket sistemiyle çalıştıkları için işte barkod okutma vesaire.
Evet.
O yüzden randevu aldık veya işte kendisi bir etiket verdi Amazon. Yani bunların hepsinin dört bir tarafına, hatta mümkünse yani tek bir yüzeyine değil, dört bir tarafına bunların çıktısının alınıp yapıştırılması, etiketleri yapıştırılması çok büyük bir önem arz ediyor.
Kolinin üstünde tutmamız gerekiyor. Evet. Evet.
Onu da buradan tekrarlamış olalım hani bu vesileyle.
Kesinlikle. Kesinlikle. Özellikle FBA etiketleri. Daha önce bahsetmiştik aslında, bazen kolinin tek bir tarafına koyuyorlar ve işte üst kısma koyuyorlar ama üst kısmı biz genelde işte konşimento, etiketler, ilgili evrakları yapıştırıyoruz.
Evet, FBA etiketleri.
FBA etiketleri kolinin yan taraflarında olmalı ve minimum 2 tane olmalı.
Evet. Yani ben garanti olsun yani 4 tane yaparsak en azından her çok daha olur.
Evet. 4 tane olursa çok daha iyi olur. 4 tarafını da tabii yapıştırmak daha uygun ama minimum 2 tane olmalı.
Evet. Evet, o yüzden. Kesinlikle yani garanti almak lazım.
Bir de bu aylarda işte yerler ıslak olabiliyor. Gönderiler bir şekilde yerlerden geçiyor.
Elbette.
Gümrükte keza öyle. O yüzden onlar böyle hamurlaşıp gidebiliyor.
Evet. Sürtünme olabiliyor. Hı.
Mümkünse üzerine bir koli bandı ya da bir etiket yapıştırmalarını tavsiye ediyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle katılıyorum. Özlem Hanım'ın bir sorusu var. Vergileri önden peşin ödeyerek Amazon Dubai'ye gönderebilir miyim? Evet.
Evet. <laughs> Bu sefer <laughs> gönderebiliyoruz arkadaşlar.
<laughs> Gönderebilirim. Hatta böyle göndermek <laughs> sağlıklı.
Zaten şöyle cevap şeklinde gönderemezler.
Evet.
Yani vergiyi Amazon ödeyecek şekilde gönderemiyorlar. Çünkü Amazon tüm dünya genelinde hiçbir ülkede vergiyi ödemiyor. Tüm vergiler ödenmiş bir şekilde çıkmak zorunda. Biz de buna Incoterms'i, yani vergi kısmını DDP olarak çıkartıyoruz. Yani vergilerini peşin ödeyerek çıkartıyorlar. Orada Mesela bizim elit servisimizde DDP için normalde bir işlem ücreti var. Globalde var. Tüm ekspres servislerde bu alınıyor. Ama bizim elit servisimizde DDP işlem ücretimiz yok. En azından fiyat avantajının haricinde bir de işlem ücreti avantajı var. Yani navlun bedelinin dışında. Haricen ekspres servisinde ise bu işlem ücretli. Evet, DDP şeklinde çıkartabilirler. Vergileri peşin ödeyerek söylediğim gibi işte 279 dolara kadar %5 üzerine %10 ödeyerek gönderiyi çıkartabilirler.
Kesinlikle öyle. Melsan'ın da belirttiği gibi Amazon kesinlikle hiçbir şeye karışmaz. Hani her şey tamamlanmış, işte gümrük işlemi varsa gümrük işlemleri tamamlanmış, işte vergisi ödenecekse ödenmiş bir şekilde malı kabule geçiyorlar.
Evet. Evet. Tüm Avrupa'da, İngiltere'de, Japonya'da, yani tüm dünya ülkelerinde böyle vergiyi kabul etmiyor ve peşin ödeyerek göndermek durumundayız.
Bu doğru. Evet, bir de hani en nihayetinde bir e-ticaret platformu burası. Hani bunlarla başa da çıkamazlar gerçekten ve hani çok ciddi miktarda gönderi kabulünden bahsediyoruz.
Evet. Tabii. Evet. Evet.
Hani bir aracı firma ya da gümrük firmasının olması gerekir bunlarla uğraşabilmesi için.
Evet. Tabii. Tabii o da büyük bir kalem.
Tabii çok büyük bir uğraş.
Bir de her ürüne göre de yüzdelik de değişiyor. Şimdi biz %5 artı %5 diyoruz ama İngiltere'de de öyle, Avrupa'da da öyle. Yani o %14 ile %29'a kadar değişiyor oran. Biz ortalamasını alıyoruz. Şimdi ürün detayına göre değişiyor ya, Amazon dediğin gibi bunun için ayrı bir kolu olması lazım.
Kesinlikle öyle.
Mümkün değil. Biz o ortalamasını biliyoruz. Böyle bir ortalamayla alıyoruz biz ve diğer tüm kargo firmaları. Durum böyle.
Durum böyleyken böyle diyorsun.
<laughs> Evet.
<laughs> Süper. Bu haftaki sorularımız bu kadardı. Çok teşekkür ediyorum yanıtladığın için soruları.
Rica ederim.
O zaman bir sonraki bilgilendirme soru cevap videomuza görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.